Selamun aleyküm beyler. Bugün iki maç var abi. İrlanda maçı. Onlara bir bakacağız. Puan durumuna baktığımız zaman Patricks üçüncü sırada, Dundalk beşinci sırada. Puan durumunda otuz beşe otuz sekiz aralığında bir kişi var. Bu maçta genel olarak maçın bitişi şuraya baktığımız zaman iki bir, beş, beş sıfır, iki bir, bir bir, bir sıfır gibi gidiyor. Bu ligde Dundalk evinde de beş maçtır kaybediyor. Toplam üç maçtır kazanıyor. Net ceza buna. Ben buna skor oynarım abi ya da V I P olarak karşılıklı gol derim en iyisi. Karşılıklı gol buna V I P olarak girilir ama skora size ne diyeyim biliyor musunuz? Ya bir bir ya da iki bir bu alır Patrick. Sonra Sham, Shamrock Rovers'la Derry City. Onlara baktığımız zaman ikisi de birinciliğe kapışıyor. Size ne diyeyim biliyor musunuz? Burada bir altmış beş oran vermiş. üç elli yedi. Abi böyle bu maçlarda genellikle bak size söyleyeyim mi? Bir dakika. Abi iki bir Shamrock almış. Rovers işte. Derry City almış. Derry City almış. Shamrock almış. Derry City almış. Beraber etmiş. Bu maçta ben size söyleyeyim mi? Ya sıfır sıfır biter abi. Ya da bir bir. Başka bir sonuç olmaz yani bu maçta. Ben size nasıl söyleyeyim abi? Ee, alt üste bakalım. Alt üst. bir ve alt diyor amına koyayım. Ne, ne alaka amına koyayım? altı bir kırk bir bak. bir kırk bir. Güzel oran ama kaçakta oynarsan bir yetmiş falan abi. Fıstık gibi oran. Ben size söyleyeyim yani. Bu maçın V I P'lik bir sonucu isterseniz maç iki buçuk alt veya skor oynarsanız bir bir ya da beraberlik söyleyin en iyisi amına koyayım. Ben size onu söyleyeyim de. Şu iki maç abi. Bu maçta ya bir bir karşılıklı gol V I P diyorum. Ee, sen nasıl diyeyim abi? Patrick alır. Yani V I P derseniz Patrick alır. Ama V I P, V I P'te yani skor olarak dersem size abi iki bir ya da bir bir. Bu maçın skoru. Patrick alır yani iki bir ya da bir bir. Shamrock Rovers ise Derry City maçında beraberlik ya da sıfır sıfır V I P olarak derim abi. Başka bir şey demem yani.
Yani ya bir bir ya da sıfır sıfır bitecek bu maç. Ben size söyleyeyim abi. Ama yani diyorsunuz ki risk almak istemiyorsam en iyisi abi. En iyisi bu. iki buçuk alt. bir yetmiş kaçaktan oynarsın, en iyisi amına koyayım. Tabi bu maçta ikisi çekişmeli gidecek. Ama nasıl size söyleyeyim abi. Ee, bu otuz dokuz puanı ol-, olduğu için kırk bir ile bu fazla çekişmeli olacak. Ben size söyleyeyim yani. Ya bir bir ya da sıfır sıfır. Bunda ise karşılıklı gol. Başka bir seçenek yok yani, size söyleyeyim. Abone olursanız sevinirim beyler.